Marie Curie'nin hayatı. Marie Curie, 7 Kasım 1867'de Polonya'nın Varşova şehrinde doğdu. Asıl adı Maria Sklodowska olan Marie, küçük yaşlardan itibaren bilimle ilgilenmeye başladı. Ailesi, onun eğitime olan tutkusunu destekledi, ancak Polonya'daki kadınlara yönelik sınırlamalardan dolayı Paris'e giderek eğitimine orada devam etti. 1891'de Sorbonne Üniversitesi'ne kaydoldu ve burada fizik ve matematik okudu. Marie, daha sonra Pierre Curie adında bir fizikçi ile evlendi ve birlikte radyoaktivite üzerine önemli çalışmalar yaptılar. 1898'de, uranyum ve toryumun yaydığı yeni bir radyasyon türünü keşfettiler. Aynı yıl Marie, radyoaktivite terimini ortaya atan ilk kişi oldu. Çalışmaları sırasında, radyoaktif elementler olan polonyum ve radyumu keşfettiler. 1903'te Marie ve Pierre Curie, Henri Becquerel ile birlikte fizik Nobel ödülünü kazandı, böylece Marie, Nobel ödülü kazanan ilk kadın oldu. 1906'da Pierre Curie trajik bir kazada hayatını kaybetti, fakat Marie çalışmalarına devam etti. 1911'de, bu kez Kimya Nobel ödülünü kazanarak aynı alanda iki Nobel ödülü kazanan ilk kişi oldu. Marie, radyasyonun tıp alanındaki kullanımını araştırdı ve Birinci Dünya Savaşı sırasında taşınabilir röntgen cihazları geliştirdi. Marie'nin bilimsel başarıları, özellikle kadınların bilim dünyasında yer almasına büyük katkı sağladı. Hayatını bilime ve insanlığa adayan Marie Curie, radyoaktivitenin tehlikelerinin farkında olmadan uzun yıllar boyunca bu maddelerle çalıştı. Bu çalışmalar sonucunda, radyasyona maruz kalmaktan dolayı sağlığı bozuldu. 1934'te aplastik anemiye yakalanarak hayatını kaybetti. Marie Curie'nin çalışmaları, modern fizik ve tıp alanında büyük devrimler getirdi. Onun azmi, bilime olan tutkusuyla birleşerek milyonlarca insana ilham kaynağı oldu. Marie Curie'nin adı, bugün hala birçok bilimsel araştırma ve eğitim kurumunda yaşatılmaktadır. Bilime olan katkıları ve insanlık adına yaptığı çalışmalar, onu tarihin en önemli bilim insanlarından biri haline getirdi. Marie Curie, bilimin sınırlarını zorlayan ve kadınların bilim dünyasında yer almasını sağlayan öncü bir figürdü. Onun hikayesi, azmin, kararlılığın ve bilginin gücünü gösteren eşsiz bir örnektir.